Evet arkadaşlar, Survivor iki bin yirmi ev tarzına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir ödülümüz var. Ödül önümde. Çok güzel de bir parkurumuz var. Parkurumuzu size tanıtayım. Toplarla gene bir atış düzeneği, denge, el dengesi ve son olarak zaten uzun bir atış yeri bekliyor yarışmacılarımızı. Evet, şimdi ödülü açıyorum. Açayım mı?
Aç! Aç!
Açayım mı?
Aç!
Açayım mı?
Aç!
Açıyorum.
Aç!
Yakına gelin.
Aç!
Hazır mısınız?
Evet!
Hazır mı?
Evet! Evet!
Hazır mısınız?
Evet!
Açayım mı?
Aç!
Takıldım. Açıyorum.
Aç! Aç!
Açtım. Arkadaşlar Bilim Çocuğun ve Meraklı Mini'nin e, Meraklı Mini'nin dergi dergisi, bu ayın dergisi ve yanında kalem kutusu. Üstelik kalemleriyle.
Ben burada kesinlikle peyniri okumazsam olmaz.
Evet, ödülü kaldırıyorum.
Evet.
Yarışmacılar çizgilerine geçiyor.
Burası burası.
Evet, oyunu anlamışsınızdır umarım.
Evet. Ne yapıyorduk?
Evet, yarışmacılar hazırlandı. Üç deyince başlar.
Bir, iki.
Hayır, ben sayıyorum. Bir, iki, üç, başla. Al onu baştan başla. Baştan Rüzgar, başa gel. Heh. Yarışmacılar çok heyecanlı. Güneş düşürdü, Rüzgar da düşürdü. Rüzgar, Rüzgar götürdü. Alta maviyi koyacaksın. Onları çıkart, çıkart. Heh, şimdi topu koy üstüne. Hayır hayır, var orada siyah top. Heh, düşürmeden getir, elini çek. Evet, şimdi iki topunu da al. Önce maviyi bunun üstüne koy Rüzgar. Maviyi bunun üstüne koy. Aferin. Şimdi iki topu al, çizgiye geç. Geç. Rüzgar çizgiye geç. Aferin. Rüzgar çizgiye gel. Rüzgar, Rüzgar şuraya gel. Topları at. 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 Düşür hepsini, düşür. Düşür. Düşür Rüzgar, toplarını al. Yeşille siyah topu al. Siyahın da orada.
Güneşin bir, Rüzgar'ın iki kaldı. Güneşin bir, Rüzgar'ın üç. Evet, Güneş kazandı. Durum bir sıfır. Güneş takımı bir, Rüzgar takımı sıfır. İkinci tura geçiyor. Evet arkadaşlar, ikinci tura geçtik. Yarışmacılarımız ısındı. Hazır mısınız?
Hazırız.
Rüzgar hazır mısın?
Evet.
Güneş hazır mısın?
Tabii ki de.
Arkadaşlar diğer e, diğer yarışta Rüzgar biraz zorlanmıştı. Bakalım bu sefer nasıl olacak? üç, iki, bir, başla!
Niye?
Rüzgar önde gitti. Evet Rüzgar. Rüzgar alışmış gibi. Güneş de orada. Evet Rüzgar geldi. Evet Rüzgar topları aldı. Güneş başladı. Güneş vurdu. Evet Güneş vurdu. Evet sıra Rüzgar'da. Sıra, sıra Rüzgar'da. Rüzgar vuramadı. Toplarını düşürdü. Elindekini bırak Rüzgar onu. O raketi bırakabilirsin. Evet Rüzgar. Rüzgar vurmaya çalışıyor. Güneş vurdu, bitirdi. Güneş kazandı arkadaşlar.
İki sıfır.
iki sıfır arkadaşlar. Şimdi üçüncü tura gel.
O en
Evet arkadaşlar hazırız.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Güneş hazır mısın?
Evet.
Rüzgar.
Evet.
üç, iki, bir başladı.
Ay, az kalsın yanlış.
Evet. Hayır hayır hayır. Onu değil onu değil. Bunları bunları. Rüzgar yanlış gitti arkadaşlar. Güneş. Güneş çok titriyor. Rüzgar. Rüzgar düşürmeden götürdü Güneş. Güneş. Güneş çok yavaş. Güneşin el titriyor.
Ama şunları koydum. Ya.
Evet. Koş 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 koş. Arkadaşlar Güneş daha dengede. Şimdi bak bunları al, şu çizgiye geç.
Bunu işte.
Hayır hayır, sadece şunları al. Arkadaşlar Rüzgar. Rüzgar attı bir. Arkadaşlar Rüzgar atamadı. Koş gel al toplarını. Rüzgar toplarını alıyor arkadaşlar. Güneş hala dengede, inanılmaz bir şey. Rüzgar, Rüzgar, Rüzgar attı. Toplarını alıyor Rüzgar. Güneş, Güneş geldi. Evet, Güneş atamıyor, Rüzgar atamıyor arkadaşlar. Rüzgarın dört, Güneşin daha hala duruyor. Rüzgar geçti yerine. Rüzgar, Rüzgar attı olmadı. Rüzgar attı olmadı. Güneş attı, Güneş olmadı. Attı masada kaldı. Güneş attı bir oldu. Arkadaşlar evet. <coughs> Yoruldum. Arkadaşlar Rüzgar'ınki sonda durdu. Arkadaşlar Güneş iki kaldı, Rüzgar dört. Rüzgar üç, Rüzgar iki. Koş toplarını al. Al. Arkadaşlar Rüzgar'ın yaşı küçük olduğu için yardım ediyorum ona. Rüzgar bir. Rüzgar, Rüzgar bir kaldı. Toplarını al. Arkadaşlar Güneş'in de bir. Arkadaşlar çok iyi, Rüzgar kazandı. Tebrikler Rüzgar. Güneş sinirlendi.
İki milyon.
Evet arkadaşlar. iki bir. üç olan kazanıyor. üç olan bir set almış oluyor. Evet. Ee, dördüncü tur yanlış yanlış saymamışsam eğer. Üçüncü tur pardon. Şimdi hazır mısınız?
Bir dakika. Bir dakika.
Tebrik ederim.
Durun bir dakika.
Yarışmacılar hazırsa başlatıyorum.
Evet.
üç, iki, bir başladı. Rüzgar dengede çok iyi ama güneşin eli çok titriyor. Güneş tir tir titriyor. Evet, güneş zor zor götürüyor. Rüzgar, Rüzgar geldi, topları alacak. Rüzgar topları alacak. Güneş de topları alacak. Evet, Rüzgar vurdu. Güneş bir tane vurdu. Rüzgar bayağı vurdu. Güneş vuramadı.
Hayır benim nerede topum?
Burada ikisi de. Güneş vurdu. Rüzgar vuramadı. Aa, Rüzgar güneşin içine vurdu.
Ya çok zor.
Güneş, Rüzgar topunu ver.
Benim topum nerede?
Burada, burada. Evet, Rüzgar'ın değil, Rüzgar kazandı. Rüzgar kazandı. Güneş çok sinirlendi.
İki iki yaptı ya.
iki iki oldu durum. Arkadaşlar <laughs> şu an güne rüzgar Rüzgar güneşinkini vurdu. Güneşin beş tane vardı. Rüzgar güneşinkini vurdu ve e, güneşin bir kaldı. Şimdi diğer tur. Arkadaşlar esnediler. Hazır mıyız?
Adam.
Hazır.
Evet.
Bir, iki, üç, başla. Rüzgar, güneş. Güneşin eli. Güneş hayır, tek elle, tek elle. Güneş çok titriyor. Rüzgar topları aldı. Güneş vurdu, güneş vurdu, rüzgar vurdu, rüzgar vurdu.
Top nerede?
Rüzgar, rüzgar vurdu olmadı. Rüzgar vurdu olmadı. Güneş, güneş vurdu olmadı. Güneş vurdu olmadı. Güneş vurdu olmadı. Evet, rüzgar, rüzgar, rüzgar vurdu. Rüzgar, rüzgar vuramadı. Güneş vuramadı. Rüzgar vurdu. Güneş vurdu. <laughs> Hayır, birisi rüzgarınkine çarparak şey oldu. O yüzden. Evet, rüzgar, rüzgar, rüzgar vurdu olmadı. Rüzgar tek top aldı. Rüzgar ikinci top. Güneşin bir kaldı, rüzgarın üç.
Toplar uzağa gittiği için bulamıyorlar. Evet. Evet, Rüzgar burada bir, iki kaldı. Güneşin bir kaldı. Güneş. Vurdu ama gitmedi. Rüzgar'ın iki, Güneş'in bir. Rüzgar burada bir kaldı. Bir kaldı. Rüzgar erken sevindi. Güneş kazandı.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar. Birinci set.